Şimdi bin dokuz yüz doksan üçte Siirt'in Tillo kasabası Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketi. Orada hayrıma medrese yaptım ve inzivaya girdim. İnzivaya gitti, girdiğimde gizliden rahmetli Necmettin Erbakan'a haber gitti. Ahir zamanda beklenen genç çok büyük keramet ve alametlerle Siirt Tillo'da inzivada çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketi. Rahmetli gelsin aramıza girsin, ne istiyorsa verelim dünyalık olarak. Üç hilalin bekçileri makama mevkiye gittiği gün, kıyametin koptuğu gün rahmetli kendisi gelmesi gerekiyordu. Benim şahsiyetim değil. Ondan sonra aralarına girmeyince bu hakikati gizlediler ve bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok etmek isteyen örgütlere imkan verdiler. Nerede Cenab-ı Allah'ın hikmeti görülse bilmeyerek devlet millet oralara saldırıyor, Cenab-ı Allah'ın nur ilahisini söndürüyor, dünyaya zulüm bedelinde bu vatanın değerli evlatlarının katliamını yapıyor, bu ülkeye de maddi manevi tahribat veriyorlardı. Yani sizin anlayacağınız tek Türk milleti değil, bütün dünyayı kandırdı bunlar. Bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Hepinizin geleceğini çaldılar, istikbalini çaldılar. Üç kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa uğruna ölümüne direndik. Şimdi özel dosyalar hazırladım. Araştıracaksınız. Bu hakikati ortaya çıkarıp bu savaşı bitireceksiniz. Ölmeden önce Allah rızası için bir şeyler yapacağız. Hayat taşıyan kablo bağlanacak. Bundan sonra neyi kurtarabildiysek. Aksi takdirde buradan öteye iyisi de kötüsü de hepiniz araya gideceksiniz. Bütün insanlığı da yok edeceksiniz. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Düşünün, bu Şeyh Bedrettin Aydın araştırın. sekiz yıl onun kızını bekledim evlenmek için. Benim sevdiğim, canım diye sevdiğim biri vardı. Bu ülkeye ve bu insanlığa bu tahribatı vermesinler diye. Hatta oraya gittiğimde bana tabi olmaya mı geldin de. Yok dedim, siz şeytani insanlarsınız. Senin bir kızın var, onu istemeye geldim dedim. Panikledi, kaçtı. Düşünün, kendi canım diye sevdiğim insandan vazgeçtim. Hiç görmediğim bir elli mi bir altmış boyunda mide bulandırıcı birinin kızına, mınık kızına evlenmeye razı oluyorsun. Sırf bu devlete, bu millete, bu vatana, bütün insanlığa bu zararı vermesin. Niye? Çünkü babamdan bir sırrı öğrendiler. Cenab-ı Allah'ın emrine git. <laughs> Onların başını bekle, yoksa bu ülkeyi de dünyayı da yok edecekler diye.